Herkese yeniden merhaba. Yeniden sizlerle birlikteyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz ise lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ee, Türkiye'nin başarılı oyuncusu olan Özcan Deniz ve sevgilisi Samar Dadgar'la birlikte e, gezintide ve Samar Dadgar'ın Özcan Deniz'i beklediği anlar da var bu fotolarda. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öyleyse kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.